Çok eski bir meze, bütün meyhanelerde olan fakat evde evde pek yapılmayan balık yumurtasına ihtiyacımız var. Buradaki en önemli nokta balık yumurtasının üstünde zar var mı? İnce bir zar var mı yok mu? Ona bakmalıyız. Bakın bunda var. Bu zarları temizlemeliyiz. Temizledikten sonra hemen robotun içine. Koray, hangi balığın yumurtalarını kullanabilirim? Somon balığı yumurtası kullanabilirsiniz. Morina balığı yumurtası kullanabilirsiniz. Ama ülkemizde en kolay bulunan sazan balığı yumurtası kullanabilirsiniz. Bu ince zarı mutlaka temizliyoruz. Hiçbir zar kalmamalı. Burada iki yüz elli gram sazan balığı yumurtası var. Önemli bir nokta. Bayat ekmeği, ne kadar bayat ekmek? iki dilim bayat ekmek gibi düşünebilirsiniz. En fazla üç dilim gibi düşünebilirsiniz. İçi, bayat ekmek içi. Şöyle bir, iki yemek kaşığı su. Fakat fazla su kullanmayın. Cıvık cıvık değil ama ıslak. Aynen böyle. Daha sonra hemen ekmek içi de taramanın içine. Şimdi bazı arkadaşlar taramanın içine ekmek girmediğini savunurlar. Fakat bu ustadan ustaya değişir. Kimi hiç ekmek içi kullanmaz, kimi ekmek içli yapar. Elma sirkesi, bir yemek kaşığı elma sirkesi. Ekmek içi tamamen sizin, bir yemek kaşığı elma sirkesi sizin damak tadınızla ilgili. Zeytinyağı, burada zeytinyağı miktarı çok önemli. İlk başta alıştırmak için bir, iki, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Kesinlikle tarama zeytinyağı kusmamalı. Fazla gelmemeli zeytinyağı. Yavaş yavaş dökeceğiz. Mayonez gibi yapılır tarama ama kesinlikle mayonez içine ilave edilmez. Zeytinyağı burada sırasını beklesin. Asitlik oranını orantılamak için bir yemek kaşığı limon suyu. Limon suyu fazla olmamalı ilk başta. Daha sonra damak tadına göre ayarlayacağız. Kapağını kapat. Bakın kıvamına hep beraber bakıyoruz buradan. Hemen kapağını açıp buna yavaş yavaş zeytinyağı döküyorum. Hatta durun, ölçülü yapalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Bir çay bardağı. Çay bardağının yarısı kadar zeytinyağı. Zeytinyağını ilk başta biraz dökelim. Çalıştır. Görüyor musunuz kıvamını? Bu sizin için yeterliyse tamam. Ama bu daha koyu olmalı. Böyle koyu bir mayonez gibi olmalı. Hemen devam edelim. Daha da koyu olması için daha fazla zeytinyağı ekleyeceğiz. Ama bakın dikkat ediyor musunuz? Yavaş yavaş ekliyorum.
Devam ediyorum. Yarım bardak zeytinyağını eklemeye. Hep beraber bakalım. Bak tam istediğim gibi görüyor musunuz? Tam bir mayonez kıvamı. Kaşıktan patır patır dökülmüyor. Ama kesinlikle de katı değil. Herhalde herkes kıvamı anlayabilmiştir. Ölçüleri de hemen hemen birebir verdim. Artık baharatlarını koyabiliriz. Karabiber, kesinlikle tuz koymuyoruz. Balık kendinden tuzlu olduğu için çok az bile tuz koysanız sizi mahcup eder. Limon. Şöyle çeyrek limon gibi düşünebilirsiniz. Tuz olayına dikkat edin. Tuz kesinlikle koymamak gerekir. Tadına baktıktan sonra eklersiniz. Kıvamı şimdi çok daha iyi anlayacaksınız. Kesinlikle mayonez koymadık. Dikkat edin. Ve çıkanı görüyor musunuz? Daha da burada böyle bir buçuk porsiyon daha var. Çok da pahalı bir meze değil. Yani bunun maliyetini ben size söyleyeyim. Bugünün fiyatıyla yetmiş beş lira. Yani yetmiş lira iki yüz elli gram balık yumurtası tutar. Zeytinyağı ile birlikte yirmi yirmi beş liralık malzeme var. yüz lira yani bunun maliyeti. Evet. Birebir balık yumurtası tarama. Bakın akmıyor, görüyor musunuz? Buradan da kıvamını anlayabilirsiniz. Mayonez gibi katı. Ama kesinlikle mayonez eklemiyoruz. Nasıl gözüküyor? Bir meze daha yapalım madem öyle elimizdeymişken. Masa boş kalmasın. Bu birinci mezemiz olsun. Karnabahar. Diyeceksiniz ki ya Koray, karnabahardan meze mi olur? Muhteşem olacak. Kopmaz bu, tamam mı? Çok zorlanır. Bunu kesmek gerekiyor. Hemen. Evet, etrafı dağıtmadan. Burası mutfak, kıracağız, dökeceğiz. Keyfimize bakacağız. Şimdi karnabaharlar geliyor, görüyor musunuz? Hatta şöyle yapabilirsiniz. Şuralardan kesin. Daha rahat edersiniz. Karnabaharları teker teker kopar. Bu kadar yeterli. Şöyle büyüklerinden. Sıcak su üstüne karnabaharların. Sıcak suda on dakika bekleteceğiz ama dikkat, burası önemli. on beş dakikada haşlayacağız ocakta. Biraz elma sirkesi, şöyle bir yemek kaşığı kadar. Karnabaharların hepsinin suya battığından emin olalım. Sıcak yalnız, dikkat, elimiz yanmasın. Ev yoğurdu, normal yoğurt. bir, iki, üç, dört, beş yemek kaşığı.
Süt, evde hangi süt varsa fark etmez. Sos yanmaması için süt katıyoruz. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir, iki, üç çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı kimyon.
Sevdiğiniz bütün baharatları katabilirsiniz. Kekik mesela çok yakışır.
iki yemek kaşığı zeytinyağı ve çırp, karıştır. Sos haline getir.
Fırın tepsisi, onun üstüne yağlı kağıt. Sakın karnabaharları on dakika suda beklettikten sonra on beş dakika haşlamayı unutmayın. on beş dakika mutlaka haşlıyoruz. Karnabaharları tek tek yağlı kağıdın üstüne dizelim.
Çok sıcak, şöyle maşa kullanalım. Her yerine. Ve bu hemen fırına. Nasıl gözüküyor? Pişince görün bir de siz. Hemen fırına bu.
iki yüz derece otuz dakika. Karnabaharlar kızarana kadar.
Tık doğulu güneşim. Bak karnabaharları görüyor musun? Sıcak, çok sıcak. Yanıyor, dikkat. Sıcak sıcak hemen bir servis yapalım. Restoranlar için de çok karlı bir yiyecek. Süzme yoğurt. Şöyle rastgele çek. İsterseniz sarımsaklı da yapabilirsiniz. Yoğurdunuzu size kalmış. Karabiber, tuz ve ölüm vuruşu, her güzel şey gibi bu zeytinyağı şişesinin de sonuna gelmişiz. Zeytinyağı ne kadar bol sıcakken o kadar lezzetli olur. Biraz kırmızı pul biber. Görüntü bu. Nasıl oldu? Dumanı üstünde derler ya, işte böyle. Mis gibi de kokuyor. Ekonomik, hızlı, pratik meze. Evet, afiyet olsun. Bir tadına bakalım. İsterseniz böyle meze olarak kaşık kaşık, isterseniz ekmeğinizin üstüne sürerek. Açın ağzınızı, her zamanki gibi ilk lokma sizin. Altın kural. Mutlaka ama mutlaka balık yumurtası tazeyken yapmak gerekiyor. Tuz kesinlikle eklememelisiniz. Balık yumurtası tuzlu olur. İlk önce tuzsuz yapmalısınız. Yetmezse tuzu eklersiniz. Ve son olarak zeytinyağını yavaş yavaş eklemelisiniz. Eğer ki zeytinyağı fazla gelirse, kusarsa mezeden tarama lezzetsiz olur. Bu arada herkese hitap etmez bu meze. Güçlü bir mezedir çünkü damak tadı olarak. Bak şimdi çatalla görüyor musunuz?
Tık ayrıldı. Hemen sosundan. İsterseniz sosu sarımsaklı yapabilirsiniz. Yarına işim var sabahtan. O yüzden sarımsak yemek istemedim ben. O sarımsaksız yaptım yoğurdu. Açın ağzınıza. Şunu mutlaka bir tadına bakmalısınız. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi tabii ki unutmadım. Unutmayacağım da. Hepimize en sağlık. Tekrardan herkese selamlar.